Herkese merhaba. Bugün Uzak Şehir'in 26. bölümünü konuşacağız.
Hepsinin toplamı bir ilanı aşk etmeyen girişimlere, bırakmamaya bin defa söz verdiren vefa borcuna ve evleneceğim, vermezlerse kaçacağım ısrarına hazırsanız başlayalım. Vay be, Mardin asfaltından bir Fiko geçti asfalt bitiyle. Vallahi geç bulduk, erken kaybettik seni be Fiko. Alya'ya seni seviyorum, bana anne de diye kendi eksiklerini tamamlarken Cihan'a Alya'yı emanet ederek, Alya'ya duygularına sahip çık diyerek onların eksiklerini tamamladı. Alya'nın yüreğine dolacak yokluğunun acısı yerine Cihan'a olan sevgisinin dolmasını vasiyet etti. Dünyada kendine yer bulamayan Fiko, Mardin'in bağrında bir yer buldu sonunda. Alya'nın mezarlıkta Cihan'dan destek almak için sarılmasını görse eminim duygulanırdı. Alya duygularına sahip çıkacak, kalbini açmakta, seviyorum demekte geç kalmayacak diye. Alya'nın yalnızlığına şahit olmuş, çok üzülmüştü çünkü. Sadakat'in yüzünün aldığı şekil keyfimi yerine getirdi ayrıca. 20 kilo haliyle koca konağa sığmıyor Alya, annesinin asfalt bitinde alıyor soluğu. Bu zor kavuşmanın vedası da zor olacak elbet.
Kalmak istemediği o şehirde kendinden bir parçası var artık Alya'nın. Dünyanın öbür ucuna da gitse, bir gün sadece o mezarı ziyaret etmek için de olsa dönecek o şehre. Sonu kanla mı biter bu hikayenin bilemem ama Alya annesinin kanıyla bağlı artık o topraklara. Bu araba sahnesinde de daha birçok yerde olduğu gibi mutsuz son olabilir iması vardı. Nedir bu mutsuz son sevdanız ya? Bu kadar çileli yollardan geçmiş bu insanlara mutlu bir son yazmak niye zor geliyor ki? Mutlu son yazsanız da akılda kalırsınız arkadaşlar. Bu klişeyi kırın artık. Alya ile Cihan için bu kadar acıdan sonra mutlu bir son şart. Ne kadar Sadakat tam tersini istiyor olsa da. Fikriye'nin ölümüne bile oh çekecekti neredeyse. Ne kadar kötü olursa olsun insanın ölüme saygısı olur be. Sadakat Alya'nın aldığı bu yaraya sevinirken onun tahmin edemediği nokta bu yara Alya ile Cihan'ı birbirine daha çok yaklaştırdı. Bugün birbirlerine güvendiklerini korkusuzca söyleyen ikili yarın her türlü engele rağmen sevdiklerini söyler kimseden çekinmeden.
Bu ikisi arasında cesaret duvarı yıkılmadı. Ama yine de iyi ilerlediler. Mağaradaki konuşmaları neydi öyle mutlu aşk üzerine? Etrafından dolaşıp dolaşıp asıl söylemek istediklerini, gönüllerinden geçeni söyleyemediler bir türlü. Cihan nareleri falan örnek gösterip mutsuz aşk bizim kaderimiz gibi konuşunca Alya belki bir gün olur dedi ve yeniden yandı tüm ışıklar Cihan için. Odaya da göz koydu kaşla göz arasında. Tek takılmak istiyormuş. Kapı kırarak da girermiş. Tek başına yıkımcı oldu Kanadalı hanıma. Fiko çiçeğim göçüp gitse ne değişir? Şovu devam ediyor kadının. İki sinema biletiyle bağlayacak iki inatçıyı. Vazgeçmeyin mesajlı filmle hem de.
Her anne evladının mutluluğu üzerine şov yapmıyor tabi. Sado da kökü dışarıda falan diye Alya'yı taciz edecek oldu. Ama Cihan Albora yedirir mi karısını? Benim hanımın dik duruşu yeter diye veriyor eş durumundan doğan avukatlığın hakkını.
Dizinin aksiyon tarafındaysa Nadim'in Bora'nın yerini bildiği ortaya çıktı. Sırların uzatılmadığı, hemen çözüldüğü senaryoları daha çok seviyorum ben. Ne alelacele geçiştirilmeli, ne Manas destanı gibi uzatılmalı. Zerrin duyar duymaz abisine uçuruyor haberi. Haberi alan Şahin, Şahin'in peşine takılıp Kaya, Kaya'nın gittiğini duyup Cihan damlıyor Baybarsların konağına. Hırgür çatışma derken Ciho vuruluyor. Vallahi ben yapmadığımdan başka da bir şey öğrenemiyorlar Nadim'den. Cihan eve varınca ilk önce karısına nazar yiyor, ancak ondan sonra pansuman yaptırabiliyor. İşi sulandırmaya çalışması da hem Alya'dan hem Sadakat'ten veto yiyor. Tabi azar faslı burada bitmemiş. Odada bir turda ciddiyle azarlıyor Cihan'ı. Gerçekten önünü sonunu düşünmeden hareket etmek bu noktada olacak iş değil. Cihan yokken Alya'ya yapılan muamele ortadayken Cihan kendine zarar getirecek her şeyden uzak durmalı. Özellikle sevmeye de söylemeye de geç kalmadan bir gelecek kurabileceklerinin sinyalini vermişken Alya.
İsmi özel pansuman içinde Alya'nın hastanedeki odasında salınıyor Ciho. Tabi pansuman bahane, ilan aşk şahane ama karabahtları mani oluyor açılmalarına. Yani Cihan'la Alya açılmaya geç kalacak. İyisi mi yaran iyileşince oluşacak izin üstüne Alya'nın adını dövme yaptırsan Cihan. Belli ki duygularınızı açmanızın yolları kapalı. Var romantikli bir şeyler de hep gizli işte Cihan'da. Fiko'nun adını servise vermesi falan şık hareket mesela. Alya buna duygulanırken Cihan Mine'ye hamile olup olmadığını soruyor. Tamam, sen yine de sor emin olmak için ama insan ne yaşadığını bilir be Cihan. Ne zamandır Mine'ye gibi bile bakmadığını biz biliyoruz mesela. Annenle birlikte şeytana pabucunu ters giydireceklerini de öngörüp peşine adam takmışsın madem. Mine'den duyacağın herhangi bir şeyden nasıl emin olacaksın? Neyse ki kuşkun işe yaradı da hastane önünde Sado'yu yakaladın. Bu sefer de laf anlatmaya çalışıyor Alya bana nefes oldu diye. Ya anlamıyor, dinlemiyor bile. Normal insanlar konuşulunca Sado Alya'yı o cehennemin içinden çekip alınca anlar. Öğren artık şunu.
Cihan annesine de Mine'ye de söyledi burada Alya'yı sevdiğini. Bir Alya duyamadı garibim. Mine'deki yüzsüzlüğün de maşallah var. Denizde kum, Mine'de yüzsüzlük. Cihan diyor çocuk kabulüm sen değilsin. Mine diyor Alya'yı kaybedeceksin. Çocuğa da kendine de olacak hiçbir şey umrunda değil. Cihan Alya ile mutlu olmasın, Alya onu terk etsin de kendine ne olursa olsun. Cihan Mine'yi sakladığında olanları bildiğinden aynı yanlışı bir kez daha yapmamak için hemen Alya'ya kendi söylemek istiyor. Fikriye'nin sinema biletleri giriyor bu sefer de araya. Annemin vasiyeti gibi deyince kıyamıyor Cihan. Bunlar son huzurlu dakikalar. Omza yaslanmalı romantikli dakikalardan sonra Cihan'ın en korktuğu yere geliyorlar. Gerçekleri söyleme zamanı. Alya'yı kaybetme pahasına dürüst oluyor bu sefer. Korka korka ama tek seferde söylüyor. Aferin Ciho. Trip yiye yiye adam etti seni Alya sonunda.
Kadın daha bunu hazmedemeden kapı çalıyor, haber geliyor. Konağa Mine gelmiş. Ya bir dur Sadakat, şokumuz şaştı, az bir nefes alalım. Tam bir yılan bu Sado. Alya daha boğazında yumru olan yeni haberi sindirememişken konaktan kovuyor kadını. Cihan da öyle izliyor annesi karısını kovarken. Yok senin fotoğrafını kolyeye koymak falan, papucumun ağası seni. Karının elinden tutup ya o gider ya da ben karımı bu kadınla aynı çatı altında yaşatmam, onun huzuru benim için önemli diyemedi. Anca baktı öyle, Alya ne yapacak şimdi diye. Azıcık ağırlığını göremedik Cihan. Bırak artık çocuk gibi annenin eteğini çekiştirmeyi de ne istediğini söyle, sözünü geçirebildiğini görelim. Daha ne kadar ezdireceksin karını Deccal annene?
Casper Şahin öyle mi? Evli de olsa, hamile de olsa, göktaşı da düşse Nare ilk sırada onun için. Özkan kedigillerden olduğu için dokuz canından ödün vermeden Nare'nin yakasında aşiret nişanesi gibi yerini koruyor. Yoğun bakımdaki nöbet bitip serviste nöbete gelince sıra Casper'ımız yine oralarda. Nare içeride Özkan'a söz verirken de orada. Yeter benle perişan olduğun, git mutlu ol dese de asla gitmez. Nasıl haberinin olduğunu biz faniler anlamayız ama Özkan felç olduğunda yine orada. Seni çok sevdim ama Özkan değil tek engel, baban katil olabilir dediğinde kırgın ama. Hadi Boran'a Hasan'ın kıydığını söyleyin de herkes bir rahata ersin artık. Nare kendi perişan, Şahin'le de olmuyor çaresiz, Özkan zaten perperişan. Üstüne de Nare keşke birbirimize yük olmasaydık, arkadaş kalsaydık demez mi?
Birbirini tüketen diğer çiftimiz Zerrin ve Kaya'daysa olaylar biraz karışık. Zerrin Kaya'nın tüm ısrarına rağmen bebek Demir'den demeye devam ediyor. Kaya artık Zerrin'in itirazlarına daha fazla direnemiyor ve bebeğin kendinden olmadığını kabul etmek zorunda kalıyor. Peki bulduğu çözüm ne? Başka bir kızla evlenmek. Alya'nın da dediği gibi o kız her kim olacaksa yazık edecek Kaya. Zerrin ise şantajla, zorlamayla Demir'le aynı çatı altında kalmaya devam ediyor. Çat diye bana karşı hisleri mi var diye sorması da Demir'in hisleriyle yüzleşmesine sebep olacak bence. Demir ve Zerrin ikilisi için ilişkilerinde yepyeni bir kapı aralandı böylece.
Bizim bölüm hakkında yorumlarımız bunlardı. Katılıp katılmadığınız yerleri yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.